Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, günümüzde popüler olan tatlılar arasında bir tanesi de Magnolia tatlısı. Magnolia tatlısı evinizde çok kolay ve pratik yapabileceğiniz bir tatlı. Tabii ki bunu çeşitlendirebilirsiniz. Her türlü meyveyle beraber çeşitlendirip renklendirebilirsiniz. Biz şöyle Karadeniz'den bize gelen bir kivi vardı. Kiviyle renklendirdik, aromalandırdık. Malzemelerimizi sayalım. Bir paket petibör bisküvi, üç çorba kaşığı un, iki çorba kaşığı nişasta, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir litre süt, bir paket krema, bir paket vanilya ve bir de kivimiz var. Bunlarla değerlendireceğiz. Kivimiz dediğim gibi komşumuzdan geldi. Karadenizli bir komşumuz. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ee, küçük küçükler, biraz da körpe. Güzel de aroması var. Gerçekten Karadeniz'de e, kivi güzel yetişiyor. Güzel aroması var. Şimdi hazırlıklara geçelim artık. Evet, tenceremize hemen sütümüzü ilave ediyoruz. bir litre sütümüzü ve toz şekerimizi, bir buçuk su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. üç çorba kaşığı un, iki çorba kaşığı nişastayı ilave ettik ve bir paket vanilyamızı ilave ettik. Güzel çırpma teli yardımıyla güzelce karıştırıp açıyoruz. Daha sonra ocağa alıp orta ateşte kaynatmaya başlıyoruz. Şu an orta ateşte ocakta kaynıyor ve gördüğünüz gibi hemen şöyle balon balon kabarmaya başladı. Artık hazır, soğumaya bıraktık. Ben de bu arada petibörlerimi hemen blenderda çekiyorum. Toz haline getiriyorum bunları. Evet, blenderda toz haline getirdim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ufalttım. Şimdi kremamı soğuttuktan sonra kremamı ilave ediyorum. Önce kaynatmış olduğum süt, un, nişasta ile birleşimi yaptım. Ardından soğuduktan sonra kremayı ilave ettim. Bir paket kremayı ilave edip çırpma teli yardımıyla karıştırdım. Güzelce soğuttum. Şimdi alt kısımlara toz haline getirdiğim petibörleri yerleştiriyorum. Birer kaşık şöyle sallayın, taban otursun. Ardından hazırlamış olduğumuz kremayı kaplara dolduruyoruz. Muhallebi kıvamında, biraz daha akışkan çünkü bu dinlenince tam oturacak. Ben bunu pişirdik, hazırladım ama daha sonrasında dolapta bekleteceğim. Yaklaşık bir otuz dakika dolapta bekleyecek, güzelce dinlenecek. Şöyle birer kepçe boşalttım. Şimdi tekrardan birer kaşık çekilmiş petibörü ilave ediyorum orta kısma. Evet. Bunları da orta kısma ilave ettikten sonra güzelce yayıyorum ve birer kaşık da kivi ilave ediyorum efendim. Kivi gerçekten aroması güzel bir aroma. Ee, çok kivi yiyorum ama bu gelen Karadeniz'den gelen Giresunlu bir ablamız bizlere, komşumuz gönderdi. Gerçekten güzel bir aroması var. Evet, kivileri de orta kata serdikten sonra küçük küçük küp küp doğradım. Orta kata serdim. Üzerine hazırlamış olduğum şöyle muhallebi Tarzında kremamızı da ilave ediyoruz. Tekrardan ağzını seviyeledik. Şimdi kalan petibör tozunu tekrardan bu şekilde ilave ediyorum birer kaşık. Toplamda her kaba üçer kaşık ilave ettik. Toplam olarak altı kase yaptık. Yapmış olduğumuz tarif altı kişilik. Evet, kaşıkla şöyle güzelce üzerlerine yayıp eşit bir şekilde dengeliyoruz. Kivilerle de şöyle üzerini süslüyoruz. Yuvarlak yuvarlak doğradım kivilerimi. Ee, kenarlarına da yapabilirsiniz ama şöyle yuvarlak yuvarlak üzerlerine serdim. Çünkü elimdeki olan imkanları değerlendirdim. Dediğim gibi bunu muzla da yapabilirsiniz, çikolatayla da yapabilirsiniz, portakalla da yapabilirsiniz. Birçoğu çeşidini sadece vermiş olduğum bu tarifle yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir lezzet. Umarım sizler de bu tarifi evinizde kolayca, pratik bir şekilde yapıp eşinize, dostunuza, misafirlerinize ikram edersiniz. Ramazan ayı da yaklaşıyor. Ramazan'da da gerçekten çok hafif,